14 Nisan 2021'de NATO 1 Mayıs'a kadar çekileceğini ilan etti. Çekilme oldu. Biden yönetimi çekildi. Çekilmeyi kabul etti. Ve Amerikan istihbarat raporları 6 ay dayanabileceğini söyledi. 6 ay bile dayanamadı, yıkıldı, gitti. Burada görüyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri ikinci kez bir tokat yedi. E, o kadar 20 yıllık yatırım, e, artık harcanan paralar vesaireler tam anlamıyla e, Taliban'ın e, neredeyse eliyle koymuş gibi devleti tekrar geri almasıyla ortaya çıktı ki bütün bunların hepsi, o ordular, şunlar, bunlar, eğitim vesaire e, hepsi boşmuş. Bir çırpıda çöpe gitti. Aslında Biden yönetiminin bundan çok fazla şikayetçi olduğu söylemez bir nevi benden sonrası tufan şeklinde bir politika izliyorlar. Fakat bu olayın ABD'ye ve müttefiklerine vurduğu bir son darbede tabii ki şu oldu. Bir, bu global güç olma iddiasına çok ciddi bir darbe indirdi. İkincisi, onların ipiyle kuyuya inilmeyeceğini gösterdi. Artık Amerikan yönetimi ya da onun işbirlikçilerinin, müttefiklerinin dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir yerel unsurlarla işbirliği yapabilmesi öyle kolay kolay olmayacaktır. Burada görüyoruz.